Evet, mahremiyet, mahrem alan, mahremlerimiz, böyle duyduğumuzda daha gizli alanlarımız, herkese göstermek istemediklerimiz, göstermememiz gerekenlerimiz diye düşünüyoruz ama çok da özel alanımız aslında. Hem bizi hem yanımızdaki insanlarla ilişkili bir durum. Geldiğimiz dünya, yaşadığımız yüzyıl artık böyle farkındaysanız hem sokakta hem dışarıda, hem sosyal medyada, internette, televizyonda bütün insanların mahremleri birbirine karışmış durumda. Artık bir insana baktığınızda iç çamaşırını görüyor haldesiniz. Burada biraz daha metafor, benzetme yaptım. Yani burada somut anlamda söylemiyorum. Yani insanın bütün her şeyini görebilen, duyabilen hale geldik. İnsanlar sokaklarda özel hayatlarını konuşuyorlar, yatak odalarını konuşuyorlar, yaptığı düşündüklerini, istedikleri şeyleri düşünmeye konuşuyorlar. Başkalarının mahremlerini konuşuyorlar. Sosyal medyaya baktığınızda erkek, kadın, çoluk, çocuk, yaşlı hiç önemli değil. Herkes fotoğraflarını yatak odasında, özelinde, iç dünyasında olan her şeyi dış dünyasında mimikleriyle verir hale geldi.